Sevgililer Günü için aşk dolu bir hediye hazırlamaya ne dersiniz? Bugün aşk temalı bir dreamcatcher hazırlayacağız. Gerekenler: ahşap kasnak, kuş tüyü, tel, yapıştırıcı, şerit dantel, pembe renkli kurdele, yine pembe ve beyaz renkli kurdeleler, mumlu ip ve istediğiniz renklerde boncuklar süslemek için. Öncelikle telle bir kalp şekli yapacağız. Yani elinizle bu kalp şeklini kolaylıkla verebilirsiniz. Ya da kalp şeklinde bir obje varsa onun etrafından geçerek de telle bu şekli kolayca verebilirsiniz. Ben elimle verdim bu şekli. Kalp şeklini verdikten sonra kasnağın dışını yapıştırıcıyla kaplıyorum. Her yerine, ahşap kasnağın tamamına yapıştırıcı süreceğim. Daha sonra bu dantel şeridi etrafına geçiriyorum. Aynı şeyi kasnağın iç tarafı için de yapıyorum. Yapıştırıcıyı sürüp daha sonra danteli yapıştırıyorum. Bu bittikten sonra kalp şekli verdiğim teli alıyorum ve onun da etrafına yapıştırıcı sürmeye başlıyorum. Bu teli ben e, pembe renkli kurdeleyle kaplayacağım. Böylece pembe renkli güzel bir kalbim olacak. E, İsterseniz bunu hazırda bulabiliyorsanız böyle bir kalp figürünü hazır satın alabilirsiniz. Ben kendim yapmayı tercih ettim tamamını. Kurdeleyi etrafından dolayarak yapıştırıyorum.
Şimdi Dreamcatcher'ın ortasını yapmaya başlayabilirim. Bunun için pembe renkli kurdeleyi alıp aynı bir bağcık bağlar gibi kalbin etrafından geçirerek onu kasnağa sabitleyeceğim. Alttan ve üstten çaprazlama geçirerek kolayca bu işlemi yapabilirsiniz. Kalbin bütün etrafından kurdeleyi geçtikten sonra bitiş noktalarını tekrar yapıştırıcıyla yapıştırıyorum ve tutturuyorum. Kalbi tam ortada tutmaya dikkat edin. Zaten bu işlemi yaptıktan sonra da elinizde tekrar kurdele aralıklarını ayarlayabilirsiniz. Yapıştırmadan önce son haline getirip sonra yapıştırın. Bitiş noktasını da yapıştırıyorum şimdi. Dreamcatcher'ımın ortası yani üst yuvarlağı hazır. Şimdi altındaki püskülleri ve saçaklarını yapacağım. Bunun için öncelikle bir kuş tüyünü ben mumlu iple tutturdum. Ve şimdi beğendiğim renkteki boncukları bu ipe dizmeye başlayacağım. Ben bunun için pembe ve beyaz renkli boncuklar seçtim. Boncuklarım da kalp formunda bir kısmı, bir kısmı yuvarlak. Siz burada tamamen istediğiniz gibi hangi renkleri seviyorsanız onlarla süsleyebilirsiniz. Bu iplerden Dreamcatcher için, yani boncuk dizdiğim iplerden üç dört tane kullanacağım. Bu tüylü olanı tam ortasında kullanacağım. Yani ortasındaki en uzun olan kısımda bunu kullanacağım. Kuş tüyleri boncukçularda, tuhafiyecilerde satılıyor. Bulunması kolay yani. Ama Dreamcatcher'ın olmazsa olmazlarından bence mutlaka alın o yüzden. Şimdi boncuklu kısımdan sonra alttaki püsküllerde çok özgürsünüz. Ben elimde olan şerit dantel, kurdele, işte kalan ipler gibi malzemeleri Dreamcatcher'ın alt tarafına bağlayacağım sırayla. Aşk temalı olduğu için ben beyaz ve pembe dışında çok fazla renk kullanmadım. Kurdelelerimi de dantelleri de hep bu renklerde seçtim. Ama siz yapacağınız temaya göre istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. İki defa düğüm atmak yeterli. Zaten bu bir yerde asılı duracağı için kolaylıkla hemen tutacak.
Daha da arttırmak isterseniz deniz kabukları takabilirsiniz. Farklı boncuklar takabilirsiniz. Sevgiliniz nasıl seviyorsa ona göre süsleyin Dreamcatcher'ınızı. Askılığını da yapınca Dreamcatcher'ım hazır oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Sevgiyle ve aşkla kalın.